Tek bir bileşenden çıkıp bütün bir makineye, yani hepimizin hayatını değiştiren o kişisel bilgisayar devriminin hızlı yükselişine bakalım. Kişisel bilgisayarın hikayesi gerçekten de inanılmaz bir hızla ilerledi. Düşünün, her şey bin dokuz yüz yetmiş dörtte sadece meraklıların aldığı bir kit olan Altair sekiz bin sekiz yüz ile başlıyor. Sadece üç yıl sonra, bin dokuz yüz yetmiş yedide, artık bir kit değil, fabrikadan çıkmış ilk kişisel bilgisayar olan Apple iki sahneye çıkıyor. Ve takvimler bin dokuz yüz seksen biri gösterdiğinde I B M P C'nin piyasaya sürülmesiyle kişisel bilgisayar artık bir hobi olmaktan çıkıp ciddi bir iş aracına dönüşüyor. Sadece yedi yıl içinde bir avuç meraklının oyuncağı dünyayı değiştiren bir devrim aracına dönüştü.
Teknolojideki bu baş döndürücü hızı anlamak için size çarpıcı bir karşılaştırma yapayım. Bugün cebinizde taşıdığınız o iki bin on dokuz model akıllı telefon var ya, işte o telefon bin dokuz yüz doksanlarda bütün bir odayı kaplayan o hantal masaüstü bilgisayarlardan kat be kat daha güçlü. O devasa kutuların tüm gücü şimdi avucumuzun içinde.